Kanalıma hoş geldiniz. Orijinal yayınları AYT Matematik Soru Bankası'ndan integralde alan konusu ile ilgili yeni nesil soru çözeceğim. 1'den 2'ye f 3x artı 2 dx integrali soruluyor. 3x artı 2'ye u diyorum. U'nun x'e göre türevini alırsam du bölü dx, 3x'in türevi 3, 2'nin türevi 0. Dx ile 3'ü yer değiştirirsem du bölü 3 eşittir dx olur. 3x artı 2'ye u demiştim. Dx'i de du bölü 3 olarak bulduk. Dx gördüğüm yere de du bölü 3 yazıyorum. X değişkenleri u değişkenlerine dönüştü. Şimdi integral sınırlarını u'ya göre yazalım. X gördüğüm yere 1 yazıyorum. 3 kere 1 3, 2 daha 5, 1 5'e dönüştü. X gördüğüm yere 2 yazıyorum. 3 kere 2 6, 2 daha 8. U 8'e dönüştü. İntegralimiz 5'ten 8'e fu du bölü 3 oldu. 1 bölü 3 sabit sayı. 1 bölü 3'ü integral dışına alıyorum. 1 bölü 3 çarpımında 5'ten 8'e fu du oldu. U gördüğüm yere x yazarsam integralimiz 1 bölü 3 çarpı 5'ten 8'e fx dx olur. 1 bölü 3 çarpı 5'ten 8'e fx dx, 1'den 2'ye f 3x artı 2 dx'e eşitmiş. Sarı ile çizmiş olduğum alanı veren integral formülümüz x ekseni üzerindeki sınırlar 5, 8 olduğuna göre alt sınıra 5'i yazıyorum. Üst sınıra 8'i yazıyorum. İntegral 5'ten 8'e fonksiyonumuz fx, fx dx'tir. Sarı ile çizmiş olduğum alanı veren bağıntımız integral 5'ten 8'e fx dx'tir. Bu alan 4, 6 kapalı aralığındaymış. 4 küçük eşittir. İntegral 5'ten 8'e fx dx alanımız 4, 6 kapalı aralığında bize 1 bölü 3 çarpı integral 5'ten 8'e fx dx lazım. Bu eşitsizliğin her 3 tarafını 3 ile bölersem 1 bölü 3 çarpı integral 5'ten 8'e fx dx'i bulurum. 4 bölü 3 küçük eşittir. 1 bölü 3 çarpı 5'ten 8'e fx dx, 6'yı 3'e böldüm 2. 1 bölü 3 çarpı 5'ten 8'e fx dx 4 bölü 3 2 kapalı aralığındaymış. 1 bölü 3 çarpı 5'ten 8'e fx dx buna eşitti. Bunun yerine 1'den 2'ye f 3x artı 2 dx küçük eşittir 2. Bizden istenen integral 4 bölü 3 2 kapalı aralığındaymış. Bu integral değeri aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. 4 bölü 3 2 kapalı aralığında olanları eliyorum. 7 bölü 5 bu aralıkta, kök 3 bu aralıkta, 3 bölü 2 bu aralıkta, 1,6 bu aralıkta, 11 bölü 5, 4 bölü 3 2 kapalı aralığında olmadığından dolayı 1'den 2'ye f 3x artı 2 dx integrali 11 bölü 5 olamaz.